Tarihteki ilginç hikayeleri duymak mı istiyorsun? Anlat'a hoş geldin o zaman. Kraliçe 2. Elizabeth'in cenazesinde ve Kral 3. Charles'ın taç giyme töreninde ortaya çıkan kraliyet nesneleri tarihle doludur. Kraliyet, halefiyet söz konusu olduğunda tören kutsaldır ve İngiliz monarşisi için törenin kilit bir unsuru yüzyıllar boyunca sembolizmle dolu olan nesnelerdir. Kraliçe 2. Elizabeth'in cenaze töreni ve Kral 3. Charles'ın Westminster Manastırı'ndaki taç giyme töreni sırasında Birleşik Krallık Kraliçesi'nin yasını tutarken ve yeni hükümdarı krallığın tanrı vergisi hükümdarı ve İngiltere Kilisesi'nin başı olarak meshetmeye hazırlanırken krallık sembollerine yer verilir. İşte 5 kraliyet nesnesi ve neyi sembolize ettikleri. Birincisi Coronation Spoon, namı diğer taç töreni kaşığı. Taç giymede krallık sembollerinin en eski parçası 12. yüzyıldan kalma taç giyme töreni kaşığıdır. Yeni hükümdarı kutsal yağla meshetmek için kullanılır. Böylece ona Tanrı'nın ruhunu aşılar ve onları sarsılmaz hale getirir. Ritüelin köklerini Eski Ahit Krallar kitabında Kral Süleyman'ı meshetmek için tarif edilen ritüele benzer şekilde bir boynuzdan yağ ile meshedilmiş Sakson şereflerine kadar izleyebileceğini söyleniyor. Kutsama yasası o kadar kutsal kabul edilir ki 2. Elizabeth'in taç giyme töreninin kameralardan gizlenen tek parçasıydı. Kaşık, taç giyme töreninin diğer tüm unsurlarından çok daha eski olmasının karanlık bir nedeni var. Monarşi, İngiliz İç Savaşları sırasında geçici olarak kaldırıldı. Kral 1. Charles'ın başı kesildikten sonra taç giyme törenindeki krallık sembolleri madeni para yapmak için eritildi ve mücevherler satıldı. Kaşık 1. Charles'ın gardırobundan sorumlu olan Bay Kinnersley tarafından 16 şilin karşılığında satın alındı. 2. Charles, İngiliz restorasyonu sırasında kral olarak taç giydiğinde kaşığı iade etti. İkincisi Imperial State Crown, namı diğer İmparatorluk Devleti Tacı. Kraliçe 2. Elizabeth'in tabutunun üstünde sergilenen İmparatorluk Devlet Tacı, 1937'de Kral 6. George'un taç giyme töreni için tasarlandı. Taç giyme töreninden sonra Westminster Manastırı'ndan ayrılırken hükümdarın giydiği ve parlamentonun devlet açılışı gibi törensel durumlarda kullanılan taçtır. Aziz Edward'ın tacı gibi hükümdarın başının üstünde bir haç oluşturan kemerli, kapalı bir imparatorluk tacıdır. Tanrı'dan başka kimsenin sizin üzerinizde otoritesi olmadığı fikrini yansıtıyor. Papa ya da sadakat yemini edeceğiniz başka bir krala tabi değilsiniz denmek istiyor. Kraliçe 2. Elizabeth BBC ile yaptığı röportajda İmparatorluk Devleti tacını hantal olarak nitelendirdi ve nedenini görmek kolay. 2868 elmas, 17 safir, 11 zümrüt, 4 yakut ve 269 inciden oluşan taç yaklaşık 1 kilogramın üzerinde bir ağırlığa sahiptir. Taç aynı zamanda tarihiyle de ağırdır. 6. Henry'nin 1415'te Agincourt Savaşı'nda Kara Prens'in yakutunu giydiği iddia ediliyor.
Ve Monde'nin üstündeki haçı süsleyen Aziz Edward'ın safirinin yine Aziz'in yüzünden alındığı söyleniyor. 650'den fazla elmastan yapılan küre ve haç bir zamanlar Kraliçe Victoria'nın 1838 devlet tacının bir parçasıydı ve altındaki 4 incinin 1. Elizabeth'e ait olduğu söyleniyor. Bu taç 2. Dünya Savaşı sırasında Kara Prens'in Yakutu da dahil olmak üzere bazı taç mücevherleri Nazilerin eline geçmelerini önlemek için Windsor Kalesi'ndeki bir bisküvi tenekesinde gizlenmiştir. Üçüncü kutsal nesne ise Aziz Edward'ın tacı. Aziz Edward'ın tacı 1661'de 2. Charles'ın Fetret Devri sırasında parlamenterler tarafından eritilen tacın yerini alması için yapıldı. Orijinali Aziz Edward tarafından giyildi ve 1161'de aziz olarak ilan edildikten sonra kutsal bir kalıntı olarak kabul edildi. Aziz Edward'ın tacı 1671'de parlamenter Thomas Blood'un bir tokmakla düzleştirdiği ve çalmak için pelerinin altına doldurduğu zaman hasar gördü. Daha sonra affedildi ve taç orijinal ihtişamına geri döndü. Aziz Edward'ın tacı, taç giyme anı için kullanılır ve ziyaretçilerin katı altın çerçevesini, ermin bandını ve ışıldayan 400'den fazla taşı görebilecekleri Londra Kulesi'nde sergilenir. Dördüncü eşya hükümdarın haç asası. Bu eşya dini törenin sembolü olarak uzun süredir devam eden bir asa geleneğinin bir parçasıdır. Eski Mısır resimlerinde ve Pers kabartmalarının oymalarında görebilirsiniz. Kraliçe 2. Elizabeth'in cenaze töreni sırasında asa, tabutunu süsleyen nesneler arasındaydı. Taç giyme töreninde Canterbury Piskoposu asayı yeni hükümdara uzatır ve şöyle der: Eşitlik ve merhamet çubuğunu alın. O kadar merhametli ol ki fazla küçümsenmeyeceksin. Öyle adaletli yerine getirin ki merhameti unutmayalım. Kötüleri cezalandırın, adilleri koruyun ve el üstünde tutun ve halkınızı gitmeleri gereken yola yönlendirin. Hükümdarlar zamanla asanın tasarımına eklemeler yaptı. 6. George 1820'de İngiltere, İskoçya, İrlanda'yı temsil eden bir gül, deve dikeni ve yonca ekledi. Ancak en ünlü değişiklik 5. George'un Afrika'nın büyük yıldızı olarak bilinen 530.2 karatlık Cullinan'ın bir elmasını 1910'da eklemesiydi. 5. kutsal sembol hükümdarlık küresi. Tepesinde bir haç olan küre, Orta Çağ'dan beri bir Hristiyan otorite sembolü olmuştur. Egemen küre, Kraliçe 2. Elizabeth'in tabutunun üstünde sergilendi. Hükümdarın taşıdığı küre, Hristiyan egemenliğini ve Reformasyon'dan bu yana İngiltere Kilisesi'nin başkanlığını temsil ediyor.
Hükümdarın küresi yapıldığı sırada bilinen üç kıtayı temsil eden üç parçaya ayrılan mücevherli bantlarla kutsal altından yapılmıştır. Taç giyme töreni sırasında Canterbury Başpiskoposu küreyi hükümdarın sağ eline yerleştirir ve şöyle der: "Çarmıhın altına yerleştirilmiş bu küreyi alın ve tüm dünyanın kurtarıcımız İsa'nın gücüne ve imparatorluğuna tabi olduğunu unutmayın." Bu kutsal koleksiyona fetih yoluyla ve kraliyet ihtiyaçları değiştikçe ek mücevherler ve taşlar eklendi. Örneğin 1689'da ortak hükümdarlar 3. William ve 2. Mary'nin taç giyme töreni için ikinci bir küre ve asa yapıldı. Kraliçe 2. Elizabeth'in ölümünün ardından Hindistan'dan gelen Kohinoor elması gibi bazı mücevherlerin menşei ülkelerine iade edilmesi yönündeki çağrılar, yüzyıllar süren sömürgecilik döneminde toplanan taç mücevherleri konusunda yeniden tartışmalara yol açtı. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.